Yani ben olsaydım
Ayet açıp ayeti ters yazdı.
Dünyayı yutacak falan.
ikinci baskıda ki hemen hazır dönüyor zaten her şey. İkinci baskıda hemen düzeltirdim. Yok dedi. Sen birini ayrı birini ayrı yazamam dedi. Bu da nefsin kötü tarafları.
Nefsine
Kötü tarafları.
O da ayet kullanıyor, diyor ki hani sürünürler burunları üstüne.
Yani.
Aydaki şey güneşteki çekimi kastediyor.
Hı.
O şekilde anlatıyor. O da diyor cehennem güneştir diyor.
Elektromanyetizmadan bahsediyor. Ulan sen ne bilirsin dedim ya. O yüzüne karşı. Sen nereden bilirsin? Elektromanyetik dalgaları yazmış oraya. Ne dedim o? Bunlar nedir? Nereden biliyorsun? İşte ben de diyor sağda solda bakıyorum diyor. Hani o lafı yazmak güzel oluyor biliyor musun? Elektromanyetik dalgalar. Cinler elektromanyetik dalgalardır. Of ne güzel, ne büyük laf ya.
Ehil sahibi olmayan kişilerin kitap yazmaması lazım.
Yok ama şey o. Öyleydi onun zamanında. Bu bir tarikat mensubu da bunlar.
Hmm.
Bu tarikatta tın şeylerini yazdı, o kitaplarını yazdı.
Hmm.
Onun kitaplarını hepsini okuyan var mı hepsini?
Hemen hemen okudum ben.
Evet.
He?
Hemen hemen o.
Onlar okunacak kitap değil. Felsefe bile değil.
Bir kısmını da kaptanım İngilizceden çevirmiş. Kendi yazmış gibi anlatıyor.
Yani falan filan.
He.
Hayır, benden çaldıklarını biliyor musun?
Evet.
Benden çaldıklarını ruh insan cini çıkardı herif ya. Bir dakikada. Ve onun en güzel kitabıdır. Başkası güzel değil öbür kitapları. Hiçbir şey değil.
Amaç.
Salak salak siyah beyaz kitaplar böyle. Siyah siyah siyah.
Evet.
Tuhaf.
Evet.
Yani kibir var onlarda falan böyle.
Muhammedilik kavramına çok duruyor.
He?
Muhammediyim diyor.
En büyük yanlış o. Allah'ı bırakıp Muhammed'e tapmak.
Ahmet Hulusi mi?
Evet. Ahmet Hulusi Akten. Hulusi falan değil adı. Babasının adı Hulusi.
Hı hı.
Asıl adı Ahmet Akten. Diyeceksin Hulusi niye söylüyor? Dikkat et. Baba adı bizde soyadıdır. Soyadıdır. Değil mi baba adı? Ünal'dır. Hani bu anlama gelir. Family name. Baba adı. Babanızın yani sülalenin adıyla anılın. Zümre adı derler. Zümre adınız Ünal mı?
Evet.
Ünal'la anılacaksın. Bu ne yapıyor adam? Kendi babası adı Hulusi ya. Bir de onu koyuyor. Bir de Akten'i atıyor. Atatürk'e çamur atıyor. Siz diyor eskiden Ahmet Hulusi diye geçmesi lazım ismimi. Akten dedim. Kardeşim family name diye bir şey var. This is my name. Ahmet.
This is my father's name. Hulusi. This is my family name. Soyadım yahu, Zümre adım.
Yani.
Zümre diye bir şey yok mu? Kabile, zümre falan filan.
Evet,
Allah orada zümreyi kastediyor. Adam Akten'e attı. Ahmet Hulusi oldu. İşte böyle bir, bunlar da aptalca şeyler farkındaysanız.
Yani şimdi oğlu olunca da adı Ali olsa mesela Ali Ahmet olacak o zaman onun adı.
Falan, Ali Ahmet Hulusi falan öyle gidecek.
<laughs>
Öyle. Ben hiç taraftar değilim zaten böyle isimlerin kullanılmasına. Hoşuma gitmiyor. Mesela Muhammed, adamın adı Mehmet Muhammed. Karısının adı, dikkat, karısının adı Fatıma, Fatma. Bunun kızı ya. Bu isimleri niye koyuyorsunuz? Koymayın bu isimleri. Anlatabildim mi? Koyma ya. Peygamberin bütün kızların adı çiçek adıdır. Fatıma Tüz Zehra mesela de Zehra çiçek demek. Fatıma kum zambağı demek. Kumda çıkar böyle.
Hmm.
Çok güzel bir şeydir. Tek başına çıkan bir şey kumda.
Hı hı.
Görmüşsünüzdür.
Ben gördüm, evet.
O çok güzel bir şeydir. Diğer kızın adı Yasemin'dir falan filan. Hani hep böyle şeyler konur. Ama sen Fatıma'yı, kızını babasıyla evlendirirsen ona Kur'an'da zihar yapmayın diyor. Zihar yapmayın diyor. Ya da Ali ile Ayşe'yi evlendiriyorsun, ne güzel. Normal geliyor sana değil mi? Hayır efendim. Ali ile Ayşe yüzünden mezhep çıktı ortaya. İki tane deli mezhep çıktı ortaya. Bunların düğünde nasıl yapıyorsun ya? Böyle manyaklık olur mu? Anlatabildim mi? Yani o zaman mesela Hulusi kelimesi doğru. Ahmet kelimesi de doğru. Ama tutup da Ayşe Fatma'yı bilmem Ömer'le evlendirirsen falan olmadı. Peygamberin karısı Hatice'yi nasıl Ömer'le evlendirdin ya? Anlatabiliyor muyum ya? Bunlar saçma bir şey bunlar. Çok saçma şeyler. İsim korken kaçının, şeyden kaçının. Sahabe isimlerini koymayın. Anlatabildim mi? Ama peygamber isimleri koyun. İbrahim deyin, bilmem ne deyin. O olur, tamam. Tuhaf şeyler oluyor değil mi? Şeyin adı Alperen'dir mesela. Ahmet Yesevi'nin adı. Müslüman olunca Ahmet adını aldı. Ahmet Alperen'dir. Yesevi kasabanın adı. Uşaki.
Anladın mı? Halebi, Bağdadi. O şey değil. Adamın adı Alperen. Ahmet Alperen.
Anladım.
Adamın adı. Tam Türkçe. Alperen koy adını. Çocuğun adını. İşte Yiğit koy, Yağız koy, neyse yani koy, öyle koy. O şekilde koy. Ama tutup da bu şekilde tuhaf bir şekilde bu evlenecek bir gün değil mi? Bu kızla bu oğlanla değil mi? Öyle bir şey olduğu zaman tuhaf oluyor.
Evet.
Kur'an bunu men ediyor öyle mi kaptanım?
Ya zihar diyor buna. Anneyi düşünmek gibi kabul ediyor. Öyle kabul ediyor. Oidipus kompleksi kabul ediyor bunları Kur'an. Öyle bir şey yani.
Kur'an'ı bir kenara bırakırsan da böyle şeyler çıkıyor.
Tabii.
Tamam, bilmeyince de bir sürü şey yapıyor.
Tabii. Tabii. Evet. Yani mesela kadının adı Hatice. Erkeğin adı Ali. Olmadı yengesiyle evlendirdir adamı. Kadını. Kadın yengesi onun. Yani bunlara kaçmak lazım.
Evet.
Vermeyeceksin o isimleri. Ya Ebu Bekir koysam ne olacak? Allah aşkına ya. Anlattım ya dün Ebu Bekir ne demek, ne anlama geliyor. Salakça bir kelime.
Evet. Evet.
Adını Bekir koysam ne olacak? Ebu Bekir koysam ne olacak? Adamın adı Ebu Bekir. Evleniyor Ayşe ile. Buyur kızı. Öz kızı. Ha nikah davetiyse bu yazılı. Ben ne yapayım? <laughs> Bu yazılı yani.
Bekir Ayşe ile evlenme yok sana yasak.
Yani.
Değil mi?
Hı. Evet.
Ama ben onu dedemin ismi diye bıraktım.
Tamam. Ama normal. Benim de adım Yohannes'in kısaltılmış olan Hans.
Hı.
Yohannes yani aslında adı.
Hmm.
Yahya yani aslında.
Evet evet.
Ama bizde ailede bir atlayarak hep Yohannes yani Hans geliyor.
Hmm.
İki atlayarak yani Axel Heiberg'in babasının adı da Hans'tır, Yohannes'tir. Axel Heiberg arada başka biri şey Hans'tır.
Sen.
Ben de Hans. O şekilde düşüneceksin. Dededen toruna geliyor. Şey mesela benim Ergenekon'un göbek adı biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Yahya. Benim adım.
Hmm.
Ne oluyor? Devam ediyor. Dikkat edin mi? Devam ediyorum şeye, silsileye.
Hmm.
Ergenekon'un adı Yahya Ya Ergenekon Yahya Ayberk.
Ergenekon Yahya Ayberk.
Ay,
Niye Yahya? Açelya Fulya Yahya.
Hmm.
ya.
Vay be.
<laughs> Hani kafiye var bir. İkincisi ailemizin geleneği devam ediyor.
Hasta Onda var ya.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Ben de şey diyorum.
Dede torun.
Ha, bir oğlum daha olsa adını ne koyacağım? Belli, onu da biliyorum. Aksel.
Hmm.
Aksel güzel isim. Akan bir sel gibi yani böyle değil mi? Güzel isim.
Evet.
Ama öyle değil tabii. Babamın ismi o.
Kaptanım, bir oğlum olsa adını Ergenekon koyacağım demiştiniz. Oldu, koydunuz.
Demiştim, oldu.
<laughs> Şimdi
Bir tane olursa
Şimdi bir tane daha yol
şimdi
evet.
düşünüyorsunuz herhalde.
Çok düşünüyoruz. Aşırı düşünüyoruz. Havluya atmış kaçıyor. Beni evlendirmeye zorluyor başkasıyla. Havluya atıyor. Benden bu kadar diyor. Tamam diyor. 2 tane yeter diyor. 3 tane yeter. Hı? İkinci bükümlerde ne yaptığımız bilinmiyor. Belli değil. Yani bilen biliyor da sakın bana sormayın. <laughs> İkinci yerde ne yapıyorum falan demeyin.
Hmm. Ben şu anda ne yapıyorum? Sorayım kaptanım ya.
Bir ona sor, ona sorulmuyor. Yok, sorulmuyor.
Sorulmuyor mu?
Şeye söyledim de Cemhan'a, sen dedim filanca evlisin dedim ama zamanın yok dedim. Cemhan bütün kasa, evin her yeri para Cemhan'ın şu anda.
Hı.
Bunların altı kasa. Kasalar dolu, ev dolu, çatı dolu. Habire sayıyor. Banka yatırmıyor, banka yatırmıyor. Tabii her şey evde.
Bankaya güvenmiyor.
Bilmiyorum. Ona sormam lazım. Hani var ya iki tane çıkmıştık ya, iki tane olmuştuk ya. Bu ne?
Kaptan ama doğruluyor da sana seni, diyor ki bir ara o kadar çok para kazanıyor ki masanın altında koyuyordum paraları bile tekmeliyordum. Sığsın diye diyor.
Bastırıyordum ki sığsın diye diyor.
Bastırıyordum ki diyor ayaklarımla.
Bu şaka değil. Çünkü kuantum çökmesi. Dolanıklık ilkesi doğandı, geldi buldu.
Hmm.
Ayaklarımla itiyordum masanın altına sığdırmaya çalışıyordum diyor.
Vay be.
O kadar çok para kazanıyorduk diyor. Düşünsene.
Bu daha geçmişte oldu değil mi öyle?
Oldu zaten, oldu oldu.
Oldu ama bu öbür tarafın yansıması. Benim tanıdığım tarafın yansıması.
Hmm.
Hı hı.
Öyle yani. Mesela iki arkadaşım var. İkisi de
Şu anda da öyle diyor ya.
Biri fakir, biri zengin oluyor.
ya yok öyle oluyor. Biri diri, burada diri, öbür tarafta ölü.
Hı hı. Biliyorum. Hı
Kısa kalan uzun kalan.
Benim çok iyi bir arkadaşım Hüsnü Mahalli ölü.
Hmm.
hı.
Şimdiki hastalığından ölmüş durumda ama şu anda burada.
Vay be.
İşte benim gene bizim candaşımız mesela Melike var. Pilot kız.
Öldü burada öldü.
Öldü ama ben üzülemiyorum ki, buluşuyorum ki.
Hı.
Yani Ali gibi yanımda oturuyor. Bu neresi öldü ya? <laughs> Ne zaman öldü falan oluyorum yani.
Burada şehit oldu kaptan o.
Evet, şehit oldu.
Mahşere o gidecek.
Evet.
Öbürü de hala yaşıyor.
Bu hale gidecek. Bu hale gidecek.
Hı.
Allah bu şehit tarafını seviyor. Çünkü çok şeye uğradı.
Zulme.
Hı.
Zulme uğradı.
Zulme uğradı.
Fethullah'ın zulmüne uğradı. Fethullah'la beraber Cumhurbaşkanı zulmüne uğradı. Beraber uğradı. İkisi de onu kovdu oradan, ordudan. Neymiş? Atatürkçülermiş, bilmem neymiş. Tabii olacak.
Evet.
Kaptanım aklıma gelmişken bir soru sormak istiyorum. Şimdi şöyle bir şey duydum. Ben de ilk defa duyuyorum annemin şeyinde. Burnundan kan gelirse güya dünyanın burnundan geldi demekmiş. Öyle bir şey var mı acaba?
Rüyada mı oluyor bu?
Yok.
Yok, gerçekte.
Gerçekte nasıl bir şey?
Burnundan kan geliyordu annemin
Evet.
Vefattan sonra.
şey öldükten sonra yıkarken gördüm de.
Ha, yok yok, onlara inanmayın.
Öyle bir şey yok değil mi?
Yok, o tansiyondur o. Neden biliyor musun? Mesela o anda tansiyonu ya patlar yukarı ya aşağı iner.
Hı.
Tamam mı? Aferin be, diskoya bak. Yürüyen disko. <laughs>
17 ta Çanakkale'den gelmiş eğlenmeye.
Vallahi helal olsun.
Hmm.
Şimdi zaten kan her türlü olabilir.
Hı.
Bazı insanlar mutlu ölüyorlar. Diyoruz ki ne güzel öldü falan filan. O uyku apnesi.
Hı.
Uykuda en güzel anında ölüyorsun. Öbür türlü kalp kriziyle falan adam uyanıyor. Nefes alamıyor falan filan. Tabii kararıyor yüzü. İnanın bunlarla ölçmeyin.
Hı.
Bunlarla ölçmeyin.
He.
Çünkü neden? Stalin denen adam 3 saniyede öldü. 30 milyon Türk kesmiş adamdan bahsediyorum. Yok öyle şey.
Hmm.
3 saniyede ölemezsin.
Onlar hep söylenti.
Ölemezsin 3 saniyede. 3 saniyede ölüyor adam. Yıkılıyor ya 3 saniye kıvranıp ölüyor. Yok ya, öyle değil o. O devam ediyor ölmesi şu anda bile. Devam ediyor.
Can vermesi, azap veriyor Allah.
Bin can tabii. Onları karıştırmamak lazım. Şey.
Hmm.
Şimdi kan geldiği zaman birçok ihtimal var. Birçok hastalık var ama ölüm halinde kan gelmesi demek tansiyonun 23'ün 24'ün yukarısına çıkması demek.
Hmm.
Normal, bu da normal. Belki o tansiyon onu öldürdü. Anlatabildim mi?
Evet.
O kan yüzünden öldü belki. O yüzden suçlamamak lazım. Bu burundan geldi diye.
Hmm.
Ölüm hali pek inandırıcı değildir. Çok rahat ölenler var.
Evet.
Ama şu kişiler çok önemli. İnsanlar durup dururken gidiyor, bütün dostlarını geziyor, helallik alıyor.
Ben yıkarken elimde
Helallik alıyor, arkada bütün her yeri geziyor.
ya böyle sabunlarken üç tane şey var.
Gidiyor, akrabaları falan.
Evet.
Tamam, şey onu çatlamıştı aslında.
Durup dururken bunu yapıyor ve ertesi gün öldüğünü görüyorsun adamın.
Hı.
Hangi kuvvet seni helallik almaya verdi? İşte bu adamlar makbul.
Hı.
Bu adamlar makbul. Yarın öleceğini biliyor.
Hani ölüm iyiliği gelmiş deriz mesela tanıdığımız işte beklemediğimiz şu iyiliği gördük.
Hı? Hı?
Aa işte böyleymiş. Onun gibi değil mi kaptanım?
Adam kalkıyor, geziyor.
Hı. Evet.
Herkesten helalliğini alıyor. Durup dururken yani kimse ona öleceksin demiyor.
Hı hı.
Kanser değil, konser değil yani. Adama öyle bir şey yok. Adam durup dururken kalkıyor, geziyor. Ortalığı ölüyor. Eve gidiyor, güzellikle ölüyor. Şimdi mesela Peygamberimiz Cuma günü veda hutbesini yaptığında yanında Ali falan vardı, tutuyordu onu yani. Adam iyi değildi. Cumartesi doğrulamadı, yatakta kaldı. Pazar günü kendini bilemedi. Hiç bilemedi, kendini bilmedi. Pazartesi vefat etti Peygamberimiz.
Evet.
Anlatabildim mi? Yani bu normal bir ölüm şekli.
Hı hı.
Hiçbir zaman şöyle mutlu öldü falan filan diyemezsiniz yani.
Hı hı.
Kendini bilmeden yatmak demek kötü bir ölüm şekli demek bence. Bence kötü bir ölüm şekli. Ölüm ayrı bir şey. Ölümün arkasındaki kelime çok güzel. Hani tavuk vardı ya, kafası kesik koştu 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 düştü öldü. 10 dakika sonra öldü.
Hı.
Tavuk şöyle diyor. Aa, korktum ölüm bu muydu ya? Lan o kadar koştuk ama ölüm çok rahat bir şeymiş, kolay bir şeymiş diyor ya. Kurtuldum diyor ya. Gagalamaktan kurtuldum, yemek aramaktan kurtuldum. Değil mi?
Evet.
Yani o kadar zorluğun arkasından çok yumuşak bir kelime geliyor. Ölüm bu muydu? Çok kolaymış falan diyorsun. Tabii can gittikten sonra.
Evet.
Ama bizim için en korkuncu da bundan sonra ne yapacağız?
Evet.
Orada tamam yırttık. Oh be rahatmış ölmek falan dedik de.
Asıl festival o zaman başlıyor.
Ondan sonra ha.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Eyvah.
İki tane melek burada bıraktı defteri, aldı gitti. İki tane melek peyda oldu. Birinin adı Münker, birinin adı Nekir.